Hadi go.
Başlat abi.
Yardım bile ya.
Herkes enter space. Ne varsa yüklenin abi.
Host yapsa yetiyor galiba.
Got a bit of a problem. Some asshole got wind of what we were up to.
<laughs> Benim kıyafetlerim.
Apparently killing a guy's closest associate puts a bit of
Basın abi, şimdi basın.
Geçti bende.
Tamam süper. Yapıştır abi, yapıştır yapıştır.
Let's go.
Prison Offer, Prison Devil tam doğru. Evet. Zaten tam eski ayarlara göre köklemiş direkt.
Aynen abi. Hayret, bunu nasıl unutmamışlar.
Melih direkt benim arabaya atla basalım gidelim ya hemen. Bunları bekletince jetler vuruyor galiba.
Ready ready ready. Abi Melih'e bak, şey gibi <laughs> abi.
Melih!
Bebe şey ne deniyordu oğlum, canlı manken, cansız manken gibi abi. <laughs> Şuna bak ya.
Ben polis gibiyim amına koyayım, direkt üstünde çelik yelek var.
Aynen aynen.
Adı üstünde oğlum. Prison Officer'sın. <laughs> Diye bak, polis gibiyim. Normal değil mi sence de?
Here we go. Okay, you're splitting into two teams. Transporter, officer, you're the ground team. To start with, you'll collect our bus from the junkyard at Sandy Shores. Demolitions, you're the perimeter team.
Melih.
You'll be hijacking the
Efendim.
Bak oğlum, bunda da ölürsen yemin ediyorum seninle tüm muhatabımı keserim artık, yeter.
inbound Bolingbroke transport. The pilot's going to LSIA.
<laughs> Sıkıldım.
I'm gonna put up some smoke in a nice crowded public place.
Ciddi anlamda sıkıldım artık.
We've given everyone an AP pistol and a special
Baydı.
Oğlum bunu sabahtan beri yapıyor.
carbine, so there's no fighting over who's the favorite.
Sabahtan beri yapıyoruz gerçekten.
Demolitions has got a jerry can and some
Ben daha ikinci el
Bir saat havada
shuriken bombs too.
olsun.
kaldık amına koyayım.
Let's get to work. Once the bus is secure, Demolitions is driving it to Sandy Shores.
Yani sabah bir de hani görevi yapıyoruz.
The pilot's going to LSIA.
Bug'a giriyor oyun anasını satayım. Ondan yapamıyorduk.
Birinde adam çıktı çatıda amına koyayım.
<laughs>
Abi ben hemen uçağı kaldırmıyorum. Şunu bindireyim bu uçağa.
Tamam bekle.
Gideyim tuvalete geleyim, sen de o ara işte arabayı falan park eder patlatırsın.
Tamamdır.
Oğlum ne yapıyorsun yatakta?
You got the transport? Okay, it's fitted with a geolocator, so it needs to be going in vaguely the right direction. You'll bypass the prison and take it out to Sandy Shores Airfield, where you'll destroy it and wait for the jet. Do not attract police attention or the entire operation will be burned.
Ne yaptın Uğur?
Geliyorum, otobüsteyim.
Kaldırıyorum ben de şimdi.
Aynen.
Yat orada oğlum yat.
Aha 100 RP geliyor.
Sat hemen.
Easy. 100 RP. 100 level olacağım ben.
Oğlum biz görevi sıça sıça anasını satayım ben dedim yani. Biraz daha XP alsam 35 olurum diye. Oldum bir de üstüne %25 daha kastım anasını satayım. <laughs> 36 olacağım artık.
Bak benim sayemde görüyorsun.
Evet mükemmel, en sevdiğim. Hep ölmek istemişimdir.
Ağzım yüzüm kan içinde kalmış ya.
When you come up on the airfield, take the bus around the back of the building and torch it.
Vur ya sikerler. Ha ölmüyor amına kodum.
Oğlum cami mi var lan burada?
Bu ne lan, polisten kurtuluyoruz yanlışlıkla.
Ha.
Oğlum yanlışlıkla çok iyi bir şey yaptık. <laughs>
<laughs> Polis aramıyor falan, hiç gelmiyor piste.
Aynen, bir dakika bir dakika, şurada sak. Ha gördüler bak. Yok. Ha. Oğlum beni görüyor polisler ama yıldız yanıp sönüyor. Nice bug ya. Süper oyun amına. Sıfır bug.
<laughs> Sıfır. <laughs>
Sıkmıyorlar lan bana.
Aman oğlum aman, şimdi gebereceksin.
Oğlum ne güzel işte, sıç ağızlarına.
Aynen aynen, dur yola.
Sıç ağızlarına şimdi. Ben geldim abi orada.
Demolitions, we need you airborne running defense. There's a Merryweather exercise using an attack chopper at Lago Zancudo.
Tamamdır, ben helikoptere gidiyorum şimdi.
It's currently sitting west of the airstrip.
Allah adam vuruyorum, saçma sapan hareketler oluyor.
Requisition airborne and protect the plane. That aircraft must be intact to get...
Oğlum bir de burada şey varmış. Çıplak bir köy varmış. Onu bulmak lazım. Bir gidelim o köyün bir anasını avradını şey yapalım, hoplatalım.
<laughs> Yürü temizle. Bu hala yanıp sönüyor yani.
Geliyorlar kekejetler. Yani gelecekler şimdi, şeyi verdi.
We got a problem. Air traffic's red flagged the plane and they're scrambling jets. Pilot, if they try to shoot you down, run evasive maneuvers. Stay strong up there. You'll need to hold off those jets until the ground team get Rashkovsky out of the facility.
Şurada bir armor takayım abi. Let's go.
Çatışmaya girmem ben.
Armor taktığım gibi bitti. Lan hard mart mı açtınız?
Normal olması lazım ya.
Pertuğ gel.
İndireyim mi lan yolu?
Gel gel, buradan doğuyorlar hep.
Abi vuruyorum. Adama şekil şemal oluyor, lag giriyor. Sinek yiyeyim biraz daha.
Oğlum o pistin üstüne çok gitme ha.
Ateş ediyorlar mı?
Ağzına bile sıçıyorlar, sen ne diyorsun?
Göstersin.
Uçak kasa kasa mı gidiyor?
Yani normal süzülüyor şu an. Öyle.
Benim yanımda takıla takıla geçti de ondan dedim.
Teleport olmadı.
Bekle bekle, yavaş git. Yetişeceğim şimdi. Mesafe uzak. Tamamdır dön.
4 tane, 5 tane daha.
Diğer tarafta spawn oldu bu sefer.
Göremiyorum.
Aynen.
Tamam Melih, sen burada bekle, sen burada ölüyorsun hep kanka.
Sen bekliyorum, sana çıkmıyorum. Buraya saklandım artık. Sen gel dersin artık ileri.
Tamam. Vuruyor seni, onu anlamadım ki.
Ha pert.
Çok lag var ya.
Do this quick, come on.
Abi gelebilirsin herhalde ya.
Gelin mi?
Abi ıskaladın mı?
Aynen.
Yok, yapıştı, geberdi ya.
Allah Allah. Hiç vurmadı.
Yapıştı. Aynen vuramadım. Lag oldu herhalde. Yanında patladı
Bende de vurdu. Aynen. İkisi de yanında patladı. Neyse o şeyden geliyor yine. Diğer havaalanından geliyor.
füzeler. Aynen.
Çatıda var.
Aim lock yapacağım ben şimdi onu. Çekil çekil çekil.
Karambole. Aha. Abi senin attıklarından biri bana vurdu.
Bir şey oldu mu? Aynen aynen, sana çarptı füze.
Ama patlamadım.
Canın falan gitmedi değil mi şey, hasar masar?
Yo, hiçbir şey olmadı.
Ay. Oh oh, iyi bari.
Bu içeriden bakıyorum. Hiçbir şey yok.
<laughs> Aynen.
Lan!
Tam attığımın önüne geçtim birden.
Abi oraya ilerleme, çok kalabalıklar.
Melih bak sakın ölme. <laughs> Sakın ölme.
İlerlemiyorum bile şu an.
Ha, sahibi öldü.
Aga bizim adam.
Ben oraya gelsem şey helikopterle ne olur?
Şey yapıyor ya. Çık.
Arenadan attırıyor.
Aynen çık diyor oradan.
Beyler bu bizim adam kendini öldürtmez inşallah, çok ilerledi. Bot olan.
Aman yardım.
Tamam artık ki. Artık baymaya başladı çünkü aynı görevi yapmaktan, uçak sürmekten sıkıldım artık.
Aynen ya.
Bakalım daha uçağa geçebilecek mi?
Gel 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 burada.
<laughs> Tamam abi, bir tane kaldı, gelebilirsin.
Geliyor.
<laughs> Çat gidiyormuş bir de.
Ölürüm ölür amına.
<laughs>
Tertemiz tamam. Şey herifi getir, arabayı çekeceğim arkaya direkt gömeceğiz. Allah tertemiz abi, burada ölemezsin herhalde.
800 RP vardı lan bir şeyden.
Çekil çekil.
Arkadan geliyor oyuna.
Herif geliyor mu abi?
Çekil. Aynen.
Geliyor geliyor.
Tamam, atlıyorum arabaya.
Hadi ben bekliyorum. Sen bir kapış gel.
Arabaya getiriyorum. Abi sen arkaya atlıyorsun, direkt öne biniyorsun atla.
Tamam.
Beyler çıkmak üzereyiz. Yani eğer bot binebilirse.
Öne bindi. Bota bak arkadaş.
Aynen onu uçağa direkt atacağız, o yüzden öne atıyoruz.
İşte arka kapağı sakın açma bak.
Açmıyorum ben.
Bana doğru gel.
Bir şey olmuyor.
Jet geliyor.
Beyler çıktık.
Tam patladı.
Bir dakika. Kızlar 2 dakika bekleyin.
Ben bizimkinlere yardım edeyim.
Senin diğer tarafına geçeyim bir ben.
Ben hala yanıp sönüyorum. <laughs> Ama Nur bizi patlatma.
Abi siz çarpmadan düz giderseniz size bir şey olmaz.
Adamlar bize kırıyor zaten, biz adamlara değil.
Tamam ben söyleyeceğim. Kim sürüyor şu an?
Ben sürüyorum.
Tamam. Söyleyeceğim sana.
Neyi söylüyorsun oğlum, piste gidiyorum ben.
Oğlum hemen oradayken canınızı falan doldurun da.
Sağa sola döneceğini söylerim.
Lan pist nerede? Ulan pistin yerini unuttum.
Geldiniz mi?
Dur.
Ya devam et oradan.
Basıyorum dur.
Bana doğru gel.
Ben indireyim mi uçağı?
Doğru mu gidiyorum lan? Bir dakika.
Ters gidiyorsun.
Ters mi gidiyorum? Hop. Uğur nerede? Pist.
Ben indiriyorum kızlar uçağı.
Bak takip et. Düz git düz git. Hani o yolu da takip
Tamam.
Ben indirdim.
et. Barikatları patlatıyorum
Patlat.
İndirdim abi, şu an hiç kimse yok.
Geliyorum geliyorum gördüm tamam.
Kapıyı da açtım.
Yardıra yardıra geliyorum.
ben.
Bana gömme de araba.
Arkanı temizliyorum. Sen bas.
Ters mi? Soldan mı bineceğiz? Aa lastiğim gitmiş lan. Amına.
Diğer taraftan, diğer Taraftan.
Tamam. Aç aç aç. Aç. Tamam.
Abi tertemiz orası hadi.
Polisleri vurun oğlum, polisleri vurun. Adam yine bak takılacak. Adam nerede? Abi adam gelmiyor. Ha geliyor.
Bin abi beni.
Adamın binmesini bekliyorum.
Evet, süper başladım.
Oh be geber
Uğur orayı temizle kanka.
Okay, get the plane out of there. Demolitions, keep with them. When the rest of the crew bails, you'll be picking them up. You need to evade the authorities before you bail out of there.
Ah kaçıyor.
Uçağın içi güzelmiş ya.
Run evasive maneuvers, get clear, then head toward the drop zone.
Uğur o helikopteri hemen indirirsen daha rahat kaçarsın.
This all goes to plan, you rendezvous on the beach in the Palomino Highlands.
Hatta daha önce indirsen kaçmıştık.
And remember, Rashkovsky's paying you to get him out. I'm just a friendly stranger you know very little about.
artık. Ama bana deli gibi ateş ediyorlar.
Aman diyeyim abi ölmeden.
Hadi kardeşim kaçalım şunlardan ya.
Oğlum o kadar yükseldim artık. Uçağın kontrolünü yapamıyorum doğru düzgün. Helikopter hala yanımda spawn oluyor.
Ben oturdum şu an video izliyorum ha.
Ben kurtuldum polislerden.
Temizlemen lazım arkamızı.
Valla şu an ebesinin amı kadar yukarıdayım.
Kurtulman işe yaramıyor.
Helikopter gözükmüyor ama bizi kovalıyor. Bak önümde spawn oldu.
Uğur vurman lazım.
Bak bak bak.
Mert nasıl kaçtınız onlardan?
Niye adam vurdu götten, biz yukarı çıktık, kaçtık.
Tamam geliyorum.
Oğlum bayağı yukarıdayız şu an ya.
Biraz aşağıya inin ya.
Oğlum inemeyiz.
Bulutların üstündeyiz şu an.
Kaçmamız lazım. Ha, tam buralarda takıl. Uğur temizlerse eğer kaçacağız.
Ya spawn oldu herif bak yine.
Uğur'un arkamızda olması lazım abi.
Ben hallederim.
Çok uzak olur.
Hafif hız kes sen.
Şu an S'ye abandım hani. Motor durana kadar bekleyeceğim ben.
İrtifa kaybetmeyelim de.
Ha. Motor durdu ha. Buyur.
Harbi dönmüyor lan.
Bas bas bas, yüklen.
Süzülüyoruz şu an ya öyle. Hiçbir şeysiz süzülüyoruz havada şu an.
Tam gazı yüklen.
Dönmüyor.
Abi siz bayağı yukarıdasınız. Ben nasıl çıkacağım o
W kökleyeceksin abi.
kadar? Çıkmıyor abi bende.
Oğlum helikopter dibimizde spawn oluyor adam ya.
Abi çok saçma ya.
Neyse ya amını sikerler abi.
Tamam tamam, çok inme yeter.
Neredesin lan, göremiyorum hala seni. Biz çıkalım mı yine götün götün yukarı?
Çık çık.
Abi biz mi kaçamıyoruz bundan anlamadım ki, çözemedim bir türlü.
Abi helikopter bak spawn oluyor şurada ya, bak görüyor musun bak. Gireceğim şimdi amına kodum oğluna. Bak al bir tane daha spawn oldu şimdi.
Ah, aha. Kurtuluyoruz, bas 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 bas. Uğur patlat, çabuk patlat, geliyor.
Çık. Yavaş abi.
Abi yakaladı mı?
De, aynen.
Ya, yakalamadı hala.
Hah, öldü öldü öldü.
Aha.
Vurdum vurdum.
Uğur hızlı hızlı vur. Şu an yanıp sönüyoruz. Bizi görmeden vurmam lazım onları hep. Bir tane daha geliyor Uğur.
Tam karşı.
Tamam sağa dön sağa dön
Döndük döndük. Helal helal, yapacağız bu sefer.
Lan uçak sıçıyor.
İn aşağı biraz. Aldık bu sefer beyler. Hadi bit be amına koyayım be.
sağa dön. Biraz yavaş gitsene.
Çok az kaldı abi, şey vurmayalım.
Abi hala lose the cops diyor ya.
Bir tane daha doğdu, bir tane daha doğdu.
Sağda sağa dön sağa dön sağa dön.
Tamam gitti gitti.
Ha bitti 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 bitti.
Sağa
Bitti kardeş, bitti.
Ya uçak hadi uçak çalışsın artık. Heh.
Uğur şimdi atlayacağız abi, sahile inmeye çalışacağız. Sen sahile indireceksin, helikopteri kaçacağız abi. Bu kadar easy.
Nerede abi delik?
dön. Dur helikopter var.
Beyler paraşüt kullanmayı biliyorsunuz değil mi? Çat diye yapışmıyor.
Ya yapışsın amına koyayım, suya yapışsın paraşütle.
Bayağı yükselmişim
Melih şey yap.
Hangi tuş açıyordu paraşütü?
ha.
Sol tuşla.
Sol R1.
Tamam.
Melih bak abi burada ölürsem var ya. Ortalık karışır ha. Aha.
Tamam atlıyoruz. Bak şimdi. Mert iyi bak. <laughs> Adam atlamıyor amına koyayım. Kalıyor orada. Biz atlıyoruz sadece.
Atla atla atla.
Bana bas ya paraşüte.
I should say, I've been impressed by your professionalism.
Ben ne yapacağım?
Now, I'm not going to go into it, but
Bas W'ye Mert.
Sen şey sahile
Rashkovsky's part of something
Kökle
indireceksin abi.
bigger.
kökle kökle de W'ye kökle.
I need to make a few more inquiries.
Ben direkt açıyorum,
Bu zaman da bas yanız.
To go on a job that requires
korkuyorum bundan.
Ben paraşütü açtım artık
Benim de şey polisten
particular
ölmem değil mi?
kaçmamı bekliyormuş orada.
Don't retire on me just yet. Jump successful. Pick 'em up and get 'em home.
Geçen sefer tam sahile indim.
Ben bu paraşüt açık şimdi ölmeyiz değil mi lan? Paraşütle çıkamam.
Ya denize düş. Bir şey olmaz, denizden yüzersin. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Hah.
Döne döne ineceğim işte. Tam ölürüm ha.
Oğlum bak jet ski geliyor şimdi, ondan korktum amına koyayım, gelip çarpıp öldürmesin lan.
Oo, inemediniz mi abi? İndim ben. Ama
Oğlum bak şurada bir jet ski var, olmadı şunu bir vur amına koyayım.
Aha öldüm.
şimdi pervane... Ölme, ölme lan.
<laughs> Boğuluyorum lan.
Hadi plaja gelmenizi bekliyorum.
İndir abi sen, indir indir, bineceğiz.
Hadi amına koyayım, S'ye bas.
Yumuşak bir iniş yaptım.
Oh easy beyler, 80k.
Melih'in bacaklar şeyin içinde, kumun içinde.
Oğlum şaka mı ya, hala bilmiyorum. Hah. B'yi söktüm amına koyayım.
Aldık beyler. Bir tane adam kaçıracağız diye harcadığımız şey uçağı bile bitirdik amına koyayım. Oğlum şu adamı kaçıracağız diye jet patladı lan.
Yapacak bir şey yok ki. Buralarda bir yerlerde sinematik girmesi lazım.
Şu ileride sinematik gelecek işte tam şehirde. Easy.
İşte budur ya.
Oh. Ben çıkıyorum.
Nereye?
Yatacağım.
Hiçbir şey yapmadan server.
Bak Platinum.
Oğlum
Yanlışlıkla aldım. <laughs>
Canım çıktı abi.
bana bronz verdi. Adama silver verdi ya. Helal olsun amına koyayım. Daha oyuna diyecek hiçbir şeyim yok ya. Yok yani ama.
Oo, %1 zarar almış adam ya.
İşte budur beyler.